Selamlar arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası Türev Test 18 Max Min problemlerinin ikinci testini çözelim. Çevre uzunlukları 20 metre olan kare ve daire şeklindeki levhaların alanları toplamının en küçük değeri için karenin bir kenarının dairenin bir yarıçapına oranı kaçtır diyor. Çevre uzunlukları toplamı 20 metreymiş arkadaşlar. Şöyle düşünelim şimdi. Bir tane karemiz var. Bir tane de bizim dairemiz var. Bunun yarıçapının R olduğunu biliyorum. Çevre uzunlukları toplamı 20 dediğine göre ben bunun bir kenarına x dersem çevresi ne olur? 4x. Yani çemberin çevresi 20 eksi 4x olur. O da neye eşittir? 2 pi r'ye eşittir arkadaşlar. Şimdi buradan neyi çekelim? R'yi çekelim. Çünkü ne diyor? Alanlar toplamı diyor. Evet, R'yi bulmamız lazım. 2 pi'ye böldüm. 20 eksi 4x veya şöyle mi yapsaydık arkadaşlar? Yok yok, böyle yapalım. Şimdi bu 20 eksi 4x eşittir 2 pi r. R'yi çektim. 20 eksi 4x bölü 2 pi oldu r. Sadeleştirdim. 10 eksi 2x bölü pi olmuş oldu. R'yi buldum. Şimdi ne diyor? Alanlar toplamı. Karenin alanı x kare. Dairenin alanı da pi çarpı r kare. Pi çarpı bunun karesini aldığımda 10 eksi 2x'in karesi bölü pi kare olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan pi'lerin biri gitti. Payda eşit dediğimde pi x kare artı, burayı da açıyorum. 4x kare ne geldi? 20 40x artı 100 bölü pi geldi. Onu da 1 bölü pi olarak başa atmış olalım. İşte alanlar toplamını ifade ettim. Bu toplamın en küçük değeri için diyor, karenin bir kenarının dairenin bir kenarına oranını, dairenin yarıçapına, yani x bölü r'yi istiyor. Bunu en küçük yapan x bölü r'yi. Peki şimdi bunun hemen türevini alıyorum. Bu benim fx fonksiyonum. Türevini aldım. 2px artı 8x eksi buradan ne geldi? 40 mı geldi? Evet, 0'a eşitledim. İlk 2x parantezine mi alsak? Yok, x parantezine alıyorum. X parantezinde 2pi artı 8 eşittir 40 oldu. Bunu da diğer tarafa bölü olarak attım. 40 bölü 2pi artı 8. 2 ile sadeleştirdim. 20 bölü pi artı 4 olmuş oldu. X'i buldum arkadaşlar. Şimdi ben neyi arıyorum? X'in R'ye oranını arıyorum. Bakın x dediğim 20 bölü pi artı 4 oldu. 10 eksi 2x. Bunun iki katını aldım. 40 bölü pi artı 4 bölü pi olmuş oldu. Yani 20 bölü pi artı 4. Şimdi alt tarafta payda eşitledim. 10 pi artı 40. 40'lar da gitti. <clears throat> 10 pi kaldı. 10 pi bölü pi artı 4. Bir de pi vardı arkadaşlar. O da yukarı 1 bölü pi diye çıktı. Bunlar da gitti. 10 bölü 10 bölü pi artı 4 oldu. Pi artı 4'ler de gitti. 20 bölü 10'dan cevap ne oldu? 2 oldu. İnşallah bu soruyu çok uzatmamışımdır. Kısa yolu varsa bana bir yazın yorumlarda arkadaşlar. İkinci soru. Küp şeklindeki bir cismin ayrıt uzunlukları toplamı A birim. Küpün kaç tane ayrıtı vardır? 4 tabanda, 4 üstte 8. 3 de yukarı doğru, 4 de yukarı doğru 12. 12 tane ayrıtı var. Demek ki bunların toplamı A ise bir tane ayrıtı A bölü 12 birimdir. Hacmini nasıl buluyordum? Bunun küpünü alıyordum. Yani A küp bölü 12'nin küpü. İşte bu da neye eşitmiş? B'ye. A eksi B farkını istiyor. Bakın A eksi B farkını istiyor. Ben B'yi buldum. A eksi B'yi de A küp bölü 12'nin küpü olarak buldum arkadaşlar. Bunun en büyük değerini arıyorum şimdi ben. Öncelikle türevini alalım. 1 eksi 3A kare bölü 12'nin küpü. İşte türevi sıfırlayan A'yı bulalım. 12'nin küpü diğer tarafa geçti. 12'nin küpü eşittir 3 tane A'nın karesi oldu. Şimdi bu 12 çarpı 12 çarpı 12 eşittir 3 tane A kare oldu. Bir tanesi gitti, 4 oldu. Bunları da 3 çarpı 4 şeklinde düşünelim. A kare oldu. Karekök aldığımda 3 çarpı 4'ler dışarı çıktı ama şu 4 içeride kaldı. O 4 de 2'dir arkadaşlar. Dolayısıyla 12 çarpı 2'den 24 olmuş oldu. Bakın A'yı ben 24 buldum. Şimdi ben neyi arıyorum arkadaşlar? F A'yı arıyorum değil mi? A yerine 24 yazdım. 24'ün küpü bölü 12'nin küpü 2'nin küpü olur. Yani 8 olur. 24'ten de 8'i çıkardığımda ikinci sorunun cevabı Edirne'dir diyebilirim. Üçüncü soru. Dik koordinat düzleminde 6,4 noktasından geçen negatif eğimli bir doğru. Bakın negatif eğimli ve 6,4 noktasından geçen bir doğrumuz var. Koordinat eksenlerinin oluşturduğu üçgenin alanı en az kaç birim karedir diyor arkadaşlar. Şimdi ben şu noktanın apsisine, şu noktanın apsisine A diyorum. Bu noktanın ordinatına da B diyorum. Dolayısıyla doğrumuzun denklemi x bölü A artı y bölü B eşit 1 oldu. Ben neyi arıyorum? Alanı. Yani A çarpı B bölü 2'yi arıyorum. Şimdi bunu bir bilinmeyenle ifade edeceğim. 6,4'ü yerine yazdım. 6 bölü A artı 4 bölü B eşittir 1 oldu. Bir tanesini çekelim. Mesela A'yı çekelim. Öncelikle bunu bu tarafa attım. 6 bölü A eşittir 1 eksi 4 bölü B oldu. 1 eksi 4 bölü B yani B eksi 4 bölü B olmuş oldu. Ters çevirdim. A bölü 6 B bölü B eksi 4 yani A dediğim ifade 6B bölü B eksi 4 oldu. Şimdi şurada yerine yazıyorum. Benim fonksiyonum 1 bölü 2 a çarpı b. Bakın a da buydu. 6b bölü b eksi 4 çarpı b. Yani benim fonksiyonum 1 bölü 2. Şunları da sadeleştirelim. 3 olsun arkadaşlar. 3b kare bölü b eksi 4 oldu. Ben neyi arıyorum? İşte bunun en az en küçük değerini arıyorum. Hemen türevini alıyorum. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Sıfıra eşitledim. Üst tarafı açıyorum şimdi. Ne geldi? 6b kare eksi 24b eksi 3b kare geldi. Eşittir 0. Buradan 3b kare oldu. 3b parantezini aldım. B eksi 8. Buradan b ya 0 ya da 8. B'nin 8 olduğunu görüyorum. Şekle baktığınızda 0 olmadığını, orijinden geçmediğini görüyoruz. Demek ki b 8. Bizim fonksiyon neydi arkadaşlar? Şuydu. İşte biz bunun alabileceği en küçük değeri bulacağız şimdi. B yerine 8 yazdığımda ne gelir? 3 çarpı 64 bölü 4 gelir. Bunlar da gider. 16, 16 kere 3'ten cevap 48. Yani Denizli olarak bulunur. Gördüğünüz gibi maksimum problemlerinde bayağı bir işlem var arkadaşlar. İşlemlerde de ben çok fazla hata yaparım. Siz de hata yapmamaya dikkat edin. Biraz daha özenli çözmeye dikkat edin. Dördüncü soruda diyor ki dikdörtgenin alanı en fazla kaç birim karedir? Ne yapıyorduk dikdörtgen kare falan sorularında? Bu noktayı parametrik gösteriyorduk. X'e y. Y'si de x kareymiş. Yani bu noktanın apsisi x'miş, ordinatı da x kareymiş. Yani şu uzunluk x kare. Bakın burası da 4. Dolayısıyla bu uzunluk 4 eksi x kare oldu. Yani dikdörtgenin bir kenar uzunluğu 4 eksi x kare. Bakın burası x. Tepe noktası orijinde, dolayısıyla simetrik, bu da x. Yani şu kenar uzunluğu da 2x oldu. Ben neyi arıyorum? Alanı. Yani 2x ile bunu çarpacağım. Benim alan fonksiyonum 8x eksi 2x küp oldu. Hemen birinci türevini alıyorum. 8 eksi 6 tane x kare. 0'a eşitledim. 8 bölü 6 4 bölü 3 x kare. Dolayısıyla 2 bölü kök 3 ya da eksi 2 bölü kök 3 oldu. Şimdi 2 bölü kök 3 eksi 2 bölü kök 3. Ben neyi arıyorum? En fazla olmasını. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bir tanesi eksi 2 bölü kök 3, bir tanesi 2 bölü kök 3 oldu. F türevin kökleri. Şimdi işaretine bakıyorum. Bunun işareti eksi. Eksiden başladım. Artı eksi. Yani burada azalan, burada artan, burada azalan oldu. Ben en fazla olmasını istiyorum. Yani 2 bölü kök 3'ü yerine yazıyorum. Nerede? Orijinal fonksiyonda. X yerine 2 bölü kök 3 yazdım. 16 bölü kök 3 oldu. 2 çarpı 2 bölü kök 3 yazdım ve küpünü aldım. 2'nin küpü 8, kök 3'ün küpü de 3 kök 3 oldu. Şimdi bunu da 3 ile genişlettim. 48 eksi 16 bölü 3 kök 3 oldu. Yani 32 bölü 3 kök 3, dolayısıyla cevabımız Bursa'dır diyebiliriz arkadaşlar.
Beşinci soru. Aşağıda taban kenarları yüksekliğinin %25'i uzunluğunda, yani yüksekliğine ben 4x dersem taban kenarları x olan bir karedik prizma verilmiş. Hacmi k birim küp, dış yüzey alanı da n birim kare demiş. Şimdi önce hacmini yazalım. N'den K'yı çıkaracağız. Pardon. Önce dış yüzey alanını yazalım. Şimdi dış yüzey alanını nasıl buluyordum? Veya şöyle tek tek bulayım. Bakın şurası x kare, 2 katı 2x kare. Bir tane de yukarıda var. Şurası 4x kare. Bir tane de öbür tarafta var. Solda var. 8x kare. Şurası arkadaşlar gene 4x kare. Bir tane de solda var, arkada var. 16, 18x kare. N'yi buldum. N'yi bulmadım ben. Neyi buldum? Evet, n'yi buldum. 18x kare eksi k. K neydi? Hacmiydi. Hacmi taban alanı çarpı yükseklik. Çarptım 4 tane x küp. İşte fonksiyonu bulmuş oldum. Ben bunun en büyük olmasını istiyorum. Türevini aldım. 36x eksi 12 tane x kareyi sıfıra eşitledim. 12x parantezini aldım. 3 eksi x geldi eşittir 0. X ya 0 ya 3 olacak değil mi? 0 olmayacağını görüyorum. 3 olması lazım. X yerine getiriyorum. Şurada 3 yazıyorum. Fonksiyonun orijinalinde. 18 çarpı 9 ne geldi? 72, 9, 162. 162 eksi. Şimdi x yerine 3 yazıyordum. 27 kere 4 de 108 oldu. Çıkaralım buradan. 4, 54. Dolayısıyla aranan cevap Denizli'dir diyebiliriz. Altıncı soru. X bir rakamdır. A ifadesi verilmiş. Yukarıdaki bölme işleminde x'in hangi değeri için A en büyük değerini alır diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bununla bunu çarpıp bununla toplayacağız. Yani A dediğim fonksiyon x'e bağlı fonksiyon. Eksi 2x küp artı 3x kare artı 180x artı 1 oldu. Şimdi x'in hangi değeri için en büyük olur diyor. Türevini aldım. Eksi 6x kare artı 6x artı 180. Sıfıra eşitleyip x'leri bulacağım. Eksi 6'ya bölüyorum. Eksi 30 mu oldu 6'ya böldüm aynen. Buradan eksi 6'ya 5, 6'ya eksi 5 olmuş oldu. Benim kökler bunlar ama hangisi için a en büyük olur bilmiyorum arkadaşlar. Ama şıklarda eksi 5'i vermemiş. Tablo yapmaya gerek yok. Cevap Ceyhan diyebiliriz. <clears throat> Bu parabolle bu nokta arasındaki en kısa uzaklık. Şimdi parabolüm burada, nokta da şurada olsun. Parabol üzerinde öyle bir nokta var ki bu noktaya en kısa uzaklıkta. Parabol üzerindeki noktaları ben parametrik gösteriyordum. X'e x kare gibi. Yani bu noktaya ben B desem, bu noktada A, bunların arasındaki en kısa uzaklığı arıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla şunları ne yapalım? Birbirine iki nokta arası uzaklık formülünü yazalım.
AB eşittir apsisler farkının karesi x eksi 3'ün karesi ordinatlar farkının karesi. Yani AB dediğim uzunluk şuna eşit oldu. X kare eksi 6x artı 9, buradan da x üzeri 4. Hemen türevini alalım. İçinin türevi 2x eksi 6 artı 4x küp bölü 2 tane kendisi. Bunu sıfıra eşitliyordum. Yani üst taraf 0 olacak. Üst tarafı sıfıra eşitledim. Bir de 2 ile sadeleştirdim. 2x küp artı x eksi 6 eşittir 0. Şimdi 6'nın bölenleri arasında ben bu denklemin kökünü arıyorum. <clears throat> X'e 1 versem olmuyor. Eksi 1 versem olmuyor. Şimdi 2'ye geçtim. 2'ye geçince ne oldu? Olmadı. Eksi 2'ye geçtim. Eksi 8 eksi 16 oldu. Eksi 2'ye geçtim arkadaşlar. Buradan ne oldu? Eksi 2 verince ne olmuştu? Eksi 8 eksi 16. Eksi 2 ver, o da olmadı. 3 de olmaz. Eksi 3 olur mu? O hiç olmaz. 6 eksi 6 hiç olmaz. Bir yerde işlem hatası yaptık. X'e x kare. Tamam. X eksi 3'ün karesi. Tamam, burası doğru. X üzeri 4. X türevini alıyorum. 2x eksi 6 artı 4x küp. Tamamdır. Ne yaptım? Tabii ki. İşte acele etme Barış diyorum sana. 2 ile sadeleştirince arkadaşlar buradan eksi 3 geliyor. Buradan da bunun bölenleri arasında x'in 1 olduğunu görüyorum değil mi? En kısa uzaklığı arıyorum. Yani şunu. X yerine 1 yazdım. Şurada yazıyorum. Şurada daha rahat yazmak. X'e 1 yazdım. Eksi 2'nin karesinden 4 geldi. 1 yazdım. Buradan da 1 geldi. Demek ki aranan uzunluk kök 5 birimdir diyebiliriz. 7 Adana. 8. soru. Dikdörtgen biçiminde 3 ayrı bölüme ayrılmış olan tarlanın çevresi 192 metre. Şimdi ben bunlara 6x dersem EC ne olur? 3x mi olur? EC 3x, CF 2x, CF 2x, FB de x oldu. Burası da x oldu. Buna göre bu tarlada soğan ekimi için ayrılan bölgenin alanı, yani şu bölgenin alanının en çok olmasını istiyorum ben. Tamamdır. Şimdi çevre neydi arkadaşlar? 192. Yarısı nedir? 96. Şimdi burası 3x olduğuna göre burası 96 eksi 3x olmalı. 96 eksi 3x'ten 3x'i de çıkartırsam burası 96 eksi 6x oldu. Bakın burası da 2x'ti. O zaman soğan ekili bölgenin alanını artık ben ifade edebilirim. Şurada yapalım, sileriz. Fx eşittir. Bunları çarpıyorum şimdi. 192x eksi 12x kare türevini aldım. 192 eksi 24x eşittir 0 oldu. 0'a eşitledim.
Şimdi 192 bölü 24, 15, 16. Ne yaptım? 6'ya böleyim ben. Bir anda göremedim. 6'ya böldüm 32, 6'ya böldüm 4, 8 oldu. X değerim 8 olduğunda bu alan en çok oluyormuş. Ne diyor? Alanı istiyor zaten. X yerine 8 yazalım arkadaşlar. Burası 16. 8 yazdım. Burası da 48. 16 çarpı 48. 48 de 16 kere 3. Bu 256. 3 ile çarptım. Sonu 8 olan bir sayı olacak. Cevap Denizli'dir diyebiliriz. 9. soru. İkizkenar üçgen biçimindeki bir arsanın eşit uzunluktaki kenarları 3 sıra, diğer kenarları 5 sıra tel ile çevrilmiş. Bu işlem için 240 metre tel kullanılmış. Şimdi eşit olan kenarlarının uzunluğu A olsun, diğer kenarı da B olsun. Neymiş? Eşit uzunlukta kenarlarına 3 sıra tel çekiyorum. Bakın 3A buraya gitti, 3A buraya gitti, 6A. Diğer kenarına 5 sıra, yani artı 5B ve toplam tel 240 metreymiş. Bunu buldum. Bu arsanın farklı uzunluktaki iki kenarının uzunlukları çarpımı en fazla kaçtır? Artık soru buna döndü arkadaşlar. Problemi matematik diline çevirmiş olduk. Bir tanesini çekelim. A'yı çekelim. 240 eksi 5B bölü 6 oldu. A dediğim değer. Şimdi onu yerine yazıyorum. B ile çarpıyorum. Fonksiyonu ifade ettim artık. Bakın B çarpı 240 eksi 5B bölü 6 oldu. Açıyorum bunu. 240B eksi 5B kare, bir de 1 bölü 6'sı var. O kenarda beklesin. Türevini aldım. 240 eksi 10B çarpı 1 bölü 6. Bunu sıfıra eşitlediğimde B'nin 24 olması gerektiğini buldum. Neyi istiyordu? Çarpımlarını. Evet, benim fonksiyonum şuydu zaten. Bakın orada yerine yazıyorum şimdi. B yerine 24 yazıyorum. 24 çarpı 24 kere 5 120. Bu 240'tı zannediyorum. Evet, oradan 120 geldi. Bölü 6. Bunlar gitti 20. Çarptım 480. Demek ki 9. soru Ceyhan'dır diyebilirim. Yarıçap uzunluğu 2 birim olan bir kürenin içine yerleştirilebilecek en büyük hacimli silindirin yüksekliği kaç birimdir diyor arkadaşlar. Şöyle bir küre çizmiş olalım. Şöyle de bir silindir çizmiş olalım arkadaşlar. Bakın şöyle 3 boyutlu çizmiyorum. Şu şekilde bir silindir çizmiş olalım. Biz ne, yarıçap uzunluğu kaç? 2 birimdi. Tamam. Şurası merkez olsun. Bakın yarıçap uzunluğunun 2 birim olduğunu biliyorum. Yerleştirebilecek silindirin en büyük hacimli olmasını istiyorum ve bunun yüksekliğini istiyorum. Peki arkadaşlar, şimdi silindirin taban yarıçapına ne diyelim? R diyelim. R diyelim.
Yüksekliğine de biz ne diyelim? X, x, 2x demiş olalım. Burası da x. Ben neyi arıyorum arkadaşlar? En büyük hacimli silindir. Dolayısıyla ben hacim fonksiyonunu yazacağım değil mi? Hacim neydi silindirde? Taban alanı çarpı yükseklikti. Yükseklik de 2x. Bunu bir bilinmeyenli ifade etmek için R ve x arasında şöyle şu üçgende bir Pisagor yazalım. Neyi çekelim? R'yi çekelim. R kare eşittir 4 eksi x kare oldu. Yani R dediğim ifade zaten R kare lazımmış. Vx eşittir pi çarpı R kare. 4 eksi x kare çarpı 2x oldu. Yani hacim fonksiyonum 2'yi de bu tarafa atalım. X'i de içeri dağıtalım. 4x eksi x küp oldu. En büyük hacim. Bunun türevini alıyorum. 2pi çarpı 4 eksi 3x kare. Türevi 0'a eşitledim. Buradan x kare eşit 4 bölü 3. Yani x ya 2 bölü kök 3 ya da eksi 2 bölü kök 3 ama uzunluk negatif olmaz. Demek ki x 2 bölü kök 3 olduğunda en büyük hacme sahip oluyor silindir. Ben yüksekliğini arıyorum. Bakın yükseklik 2x'ti. Bunu 2 ile çarptım. Demek ki 10. sorunun cevabı da Denizli'dir diyebiliriz. <clears throat> 11. soru. Evet, burada bir evin krokisini vermiş. Bize diyor ki ABCD dikdörtgeni, bu dikdörtgenin çevre uzunluğu da 180 diyor arkadaşlar. 180 ise yarısı 90. Yani burası 7x ise burası 90 eksi 7x. Ondan da 2x'i çıkartırsam burası 90 eksi 9x oldu. Mutfağın en geniş olması, en geniş alanlı. Bakın mutfağın alanı ile ilgileniyorum. Bunları çarpacağım. Şurada yapalım şimdi. Fx eşittir 3x çarpı, bunu da 9 parantezine alalım. Ne oldu? 10 eksi x oldu. Yani fx eşittir 27. X'i de içeri dağıtıyorum şuraya. 10x eksi x kare oldu. Bunun birinci türevini alıyorum. 27 çarpı 10 eksi 2x 0'a eşitlediğimde x 5 olduğunda mutfağın alanı en fazla oluyor. X yerine 5 yazdım. Şurası 15. X yerine 5 yazdım. 45. Burası da 45 oldu. Yani 15 çarpı 45'i arıyorum. 45 de 15 kere 3. Burası 225. 3 ile çarparsam 75, 675 olur. X kaç metre olmalı? Bakın soruları güzel okuyun. Boşuna işlem yapmayın gençler. Bakın X'i 5 istemiş. Yani X'i istiyor, alanı istemiyor. Dolayısıyla ben boşuna uzatmış oldum 675. Alanı isteseydi 675'ti ama bizden ne istiyor? X'i istiyor. Cevap Ceyhan. Diğer testlerle devam edeceğiz.